Dünyanın en ince telefonu iPhone 17 Air tanıtıldı. Hadi gelin özelliklerine ve fiyatına bir bakalım. 5.5 mm inceliğinde olan bu telefonun bataryası buna rağmen harikalar yaratıyor. Arka tarafta tam bir 16e tasarım var ama diğer kardeşleri iPhone 17 serilerine atıfta bulunmak için kamera tasarımı birazcık sağa doğru uzanmış. Ayrıca en sağda flash ve mikrofon bulunuyor. Diğer serilerdeki gibi Apple logosu birazcık aşağıya kaymış. 6.5 inç 120 Hz ekranla geliyor. iPhone 17 Air'da A19 Pro işlemci bulunuyor. Yani 17 Air düz 17 serisinden çok daha iyi bir model. Pro modellerinde olan işlemciyi taşıyor. Arka kamera 48, ön kamerada 18 megapiksel. Diğer modellere göre de ön kamerada geniş açı daha fazla. Apple'ın en ince telefonuna sahip olmak isterseniz vereceğiniz ücret 97.999 TL. 12 Eylül'de ön satışa, 19 Eylül'de de satışa çıkıyor. Sizce bu fiyata 17 Air mantıklı mı yoksa 17 Pro serilerine yönelmek mi lazım? Biraz daha fark ödeyip tabii ki de. Şunu da unutmayalım. 17 Air fiyatına güzel temiz bir 16 Pro da alabiliyorsunuz. Düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Beğenip takip etmeyi unutma. Görüşürüz. Bay bay.